götürür, derelere falanlara doldurur. O halde hiçbir dağ tepe kalmaz, hepsi müstakim, müsavi bir şey olur. Fehem o gün vezne ameller vezn olur. Ameller vezn olur dediği zaman mesela bak namaz, oruç, bunların vücudu yok ki vezn olsun. Nasıl tartacaklar bunu? Bir adam ibadet kılıyor, kelime-i tayyibeyi söyler. Bunun dartısı nasıl olur? Hatırla bu gelir. Vezn olan onun mukabilidir. Allah-u Teala o ibadete de karşı verdiği ecir, verdiği ücret neydi neyse o dartılıyor. Yoksa namaz dartılmaz, oruç da dartılmaz. La ilahe illallah kelimesi dartılmaz. Fakat o namaz ve orucu kelime-i tayyibeye karşı Allah zaten müminin ahvali raf oluyor. Cenab-ı Hakk'a takdim ediyorlar. Melekler takdim ederler. Bila teşbih ve la tefsil makamına getirirler de bir kıymet koyuyor. Halik-i kainat bildiği kadar takdir ediyor onun kıymeti. Takdir ettiğinden neyse o miktarda dartılıyor. Teraziye giren budur. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ Bir adamın hasenat, iyilik tarafı ağır basarsa, fenalıkları, kusurları az olursa, فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ Razı olan, sevdiği bir işin içinde kalıyor. Ve emmâ men haffet mevâzînuhu, onun mukabili, teraziye amelde onun iyilikleri hafif olursa, fenalıklar çoğalırsa, feummuhu haviye, yani meskenuhu, yani haviye cehennemin ismidir. Onun meskeni de cehennem olur, cehenneme müstahak olur. Eğer şirk olmasa Allah isterse de affeder. Yani büyük günahları yapan eğer şirke kadar gitmezse muhakkak cehenneme girecek, kimse diyeceğin hali yok. Allah gafurur rahimdir, istediğini yapar. Evet. Tevbeyi kabul eder. Tevbesiz de olsa şefaate nail olur. Şefaate de nail olmazsa Allah faali muhtardır. İstediğini yapar. Kimse onun vekili değildir. Ve mâ edrâke mâ hiye. Ey Habibim mahiye nedir o mahi haviye? Haviye nasıldır? Narun hamiye. Şiddetli bir ateştir ki oraya girecektir. Sure-i Tekasür. Bu Sure-i Celile 8 ayet, 10 kelime, 120 harften ibarettir. İnsanların halini beyan ediyor. Buyuruyor ki elhâkumut tekasür. Ey insanlar, sizi işgal etmiş çokluk, mal-ı servetin çokluğu sizi meşgul etmiş. Tekasür fil envâli vel evlad. Mal-ı evladın çokluğuyla meşgul oluyorsunuz. Ömür gidiyor, vakit zayi oluyor, peşiman olacaksınız. Hatta zurtumul mekabire, kabri ziyaret edinceye kadar. Kabri ziyaret edinceye kadar meşguliyetiniz mal-ı servetledir.
Kella, bundan vazgeçiniz. Biraz da meşguliyeti Allah'a karşı çeviriniz. Sevfe ta'lemûne, sonra anlayacaksınız ki ölüm zamanıdır murat. Bu mal-ı servetin bir faydası yok, sizi hilas edemez azab-ı ilahiden. Sümme kella sevfe ta'lemûne. Sonra yine sorabileceksiniz ki kabirde, yani ayet-i kerime iki defadır ama biri ölüm zamanına aittir, biri de kabir zamanına aittir. Bu mal-ı servet birincide ölüm zamanında size bir fayda vermez. Bu mal-ı servet size kabirde de fayda vermez. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn. Vazgeçiniz eğer siz ilmel yakin bilseydiniz, Allah-u Teala'nın iradesi, hükmü, cenneti, cehennemi ilmel yakin bilseydiniz, leterevunnel cehime, dünyada göreceksiniz ahireti ateşi. Nitekim Ali ibn Ebi Talib kerremallahu vecehu diyor ki, lev refa'al, eğer bu orta vasıtalar kalksaydı cehennemi olduğu gibi gözümde görüyorum. Mezdettu yakinen, cehennem bugün olduğu gibi göz önüne gelirse benim gördüğümden fazla değildir diyor kıyamet. Bu yani basiret açıldıktan sonra onlar görürler. Yakinler üç tanedir efendim. Biri ilmel yakindir, okuyor, anlıyor. Bir adamın yanında okuyor, anlıyor ki Allah haktır, Resulullah haktır, din doğrudur. Bu güzel. Fakat ilmel yakindir. Buna şeytan muvaffak olabilir. Nitekim ki bir adam hakiki şekeri işit yememişse, çoban gibi dağda yaşamış. Fakat işitmiş ki şeker tatlıdır. Eğer şeytanın birisi rastı gelirse sen yanlış işitmiştin. Ben bunu yedim, bu datıl değil de dese yavaş yavaş o akideden çevirebilir. Şeytanın hali böyle. Bu ilmel yakin böyledir, zayıftır. Eğer bir daha kuvvetli olursa aynen yakin olur, görür gibi olur. O vakit şeytan pek tesir edemez. Ne kadar atar, vazifesini ifa eder fakat tesir edemez. Üçüncü derece hakkıl yakindir. Hakkıl yakin de nasıldır? Bak mesela şekerin tatlı olduğunu işittik, bu ilmel yakin. Şekeri ağzımıza aldık, bu hakkal yakin oldu. İlmel yakin oldu. Ateşi işittik ki ateş yakıcıdır. Bu ilmel yakindir. Ne zaman ki gözümüzün önünde bir şey yaktı, aynel yakin olur. Ne zaman ki elimizin içine elimizi koyduk ve elimizi yaktı, hakkal yakin olur. İman aynıdır. Bugün Ebu Bekir Sıddık'ın imanıyla radıyallahu anh'ı bir müminin imanı hiçbir farkı yok. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve resulühü bundan ibarettir. Ya büyüklük nereden çıkıyor? Buradan çıkıyor. Bazıların ilmel yakinde kalıyor. Bazıların aynel yakinde kalıyor. Bazıların hakkal yakinde kalıyor. Onların hakkal yakin olmuş ki Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor eğer Ebu Bekir'in imanı ümmetin hepsiyle şeyi yarısıyla ölçerse Ebu Bekir galip gelecek. Hakkal yakin olmuş.
Buyuruyor ki eğer siz bunu ilmel yakin bilseydiniz, hakkı kella lev ta'lemûne ilmel yakîni ve terevunnel cehîme, siz dünyada görürdünüz. Sümme leteravunneha aynel yakin. Sonra aynel yakin hasıl olur, nitekim çok insanlara hasıl olmuştur bu. Sümme ondan sonra letüs'elunne, sorulursunuz yevmeizin kıyamet gününde anin naimi nimetlerden. Dünyada Cenab-ı Hak size mal verdi, servet verdi, sıhhat verdi, sıra verdi, vücut verdi. Sen bunu ne yaptın? Bir adam sermaye veriyor bir insana, gönderiyor ticarete, sene bittikten sonra geliyor, ben sana mal verdim, sermaye verdim, imkan verdim, gel ticaretini gitsin. Hesap edecek. Ömrünü nerede sarf ettin? Gençliğini nerede sarf ettin? Mali nasıl kazandın, nerede sarf ettin? Okuduğun ilmiyle ne amel ettin? Halis Allah için mi ettin? Bu sırada cevaplar hasıl olur, nimetlerden soruluyor. Sure-i Asr. Bu Sure-i Celile 3 ayet, 11, 14 kelime, 68 harften ibarettir. Vel asr, ve kasemdir. Allah Celle Celaluhu asır ile kasem eder. Asırdan murad ya asr-ı saadettir ki bütün hayrul kurun karni diyor. Benim hissi asrım içinde olduğum için bütün asırların farkındadır. Nitekim öyledir. Belki buna yemin et inşallah. Yahut asır namazı, öğle namazıdır ki ve salat-ı vustadır, onunla yemin ediyor. Her hangisi olursa yemin ediyor Allah diyor ki innel insâne lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihat. İnsanlar hasarettedir. İnsanlar hepsi hasaret içindedir. Husrandadır, ziyandadır. Ancak iman eden ve imanını amel-i salihe ile takviye edendir. Efendim, insanın sermayesi ömrüdür. Ömrü vermiş. İnsan iyisi de fenası da bu ömrü sarf ediyor. Mümin de ömrü de her gün gidiyor, münafıkın ömrü de her gün gidiyor. Öyleyse burada istisna ediyor. Diyor iman eden ve amel-i salih yapanların husranda değildir diyor. Halbuki onun da husranı var. İmanı şeyi günü geçiyor. Nedir bunun tevili? Bunun tevili budur. Mevlana'nın misalidir. İzah ediyor. İki adam farz et. İkisinin de faraza 100'er bin lira sermayesi var kasasında. Sabah oldu mu birisi gidiyor kasasını açıyor, veriyor. Sefahete, israfa sarf ediyor akşama. Birisi de veriyor, fakat mal oluyor. Mal alır dükkanına koyuyor. Nihayet birkaç gün sonra her iki kasa boşanır. Birisi boşanmış fakat yerinde bir şey yok. Hasarette. Birisi boşanmış dükkanı mal ile doldurmuş. Demek ki İşini yerine koymayan zarar etmiş, belki zarar etmemiştir. Kasa boşalmış, dükkan dolmuştur. Amel-i saliha yapana gerçi onun da emri gidiyor. Ecel geldi mi gidecek. Fakat hasıl etmiştir orada sermayeyi. Onda ziyan değil. Ve tevasav bis sabr ve tevasav bil hak ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Birbirine sabr ile ve hak ile vasiyet edenler ziyanda değiller. Şimdi bu sure-i celile veylün likulli hümezetin lümezebe. Gıybet ve taan etmeyi Allah istemiyor. Bunlar hepsi de kebairdendir. Buyuruyor ki bu sure-i celile 9 ayet, 30 kelime, 130 harften ibarettir. Veylün, veyl olsun. Veyl ya cehennemden bir derenin ismidir. Yahut şiddet ve azab.